25 yıldır bu kurumda çalışıyorum Devlet Demiryolları'nda. 12 senedir de lojmanlarda ikamet ediyorum. Şimdi bu TCDD'de olmak bir ayrıcalıktır. Hele hele lojmanlarda oturmak daha da bir ayrıcalıktır. Çünkü doğayla iç içesin, bahçesi, havası, şehirden, gürültüden uzak olması. Sadece tren sesinden biraz şey oluyordu ilk başlarda. O da sonradan zaten alışıyorsun, aşina oluyorsun. Hiçbir sıkıntı yok çok şükür. Garın ön tarafında vukuat var mı? Yabancı şahıslar var mı?
Aynen, tarihi bir evde yaşıyoruz. Arkadaşlarım, komşularım, akrabalarım geldikleri zaman çok hoşlarına gidiyor, çok değişik buluyorlar. Diyorlar önceden çok merak ediyoruz dışından, İçerisi de çok güzelmiş diyorlar. Öyle güzel, biz de hem onur duyuyoruz hem gurur duyuyoruz burada olmaktan.
Diyor musunuz onlara burasının tarihi bir ev, şu kadar yıllık diye?
Aynen söylüyoruz, diyoruz burası tarihi eser falan diyoruz, biz tarihi eserde oturuyoruz falan diye böyle <laughs> konuşuyoruz, evet. Burada lojman hayatı çok iyi, samimiyiz birbirimizle. Hem eşlerimiz birbirini tanıyor aynı işte demir yollarında çalıştıkları için. Hem biz birbirlerimize daha samimi olarak görüşebiliyoruz. Çünkü eşlerimiz tanışıyor, biz daha birbirimizi iyi tanıyoruz.
Lojmanlarımızın birçoğu 1928 yılında tamamlanmış. Kayseri Gar'la birlikte personelin oturması için planlanmış lojmanlar. Yaklaşık 45 personelimiz burada ikamet ediyor.
Planları ve metrekareleri farklı. Bazısı iki katlı, bazısı tek kat üzerine müstakil, birçoğu bahçeli. Birçoğu yaz kış oturuyor. Zaten bizim mesaimiz 8-5 gözükür ama demir yolcuların birçoğu mesai mefhumu olmadan çalışır. Böyle olunca da anında göreve gidebiliyorlar. 24 saat gar sahasındayız. Acil bir durum olduğunda hemen müdahale edebiliyoruz. Burada mahalle kültürü yaşatılıyor ve komşuluk da çok çok iyi. Hele ki yaz günleri hiçbir çay burada yalnız içilmez. Çocuklarımız bahçelerde oynar, bahçelerde bisiklet sürer. Yaz günleri çok daha güzel geçiyor burada.
Dedem demiryolcu, babam demiryolcu, amcalarım demiryolcu. Biz 2-3 kuşaktır demiryolcuyuz. Dedem depoda bekçilik göreviyle başlamışlar. Benim babam da manevracıydı. Amcalarım tren şefi ve onlar da manevracılardı. Demir yolcu olmamdan dolayı onur duyuyorum. Demir yolculuk fedakarlık ister, sevgi ister, yoksa demir yolcu olamazsınız. Demir yolculukta insanların bir yerden bir yere taşınmasında, yüklerin, vagonların, yükün bir yerden bir yere taşınmasında eğer bizim de emeğimiz varsa, onlara da bu mutluluğu yaşatıyorsak da biz ondan dolayı da onur duyuyoruz. Tabii ki lojman demiryolları için vazgeçilmez bir olgu. Çünkü biz başka yerlere gittiğimiz zaman bir demir yolcu bilir ki orada konutla ilgili sıkıntı çekmeyecektir. Bir lojman mutlaka vardır diye düşünür. O yönden şanslıyız. Ve lojmanlar da şöyledir. Beraber çalıştığınız insanlarla aynı mekanda oturuyorsunuz. Onları tanıyorsunuz. Adeta bir aile oluyorsunuz. Ailenizden bir parça oluyor. Sevinçlerinizi beraber paylaşıyorsunuz. Hüzünleri beraber paylaşıyorsunuz.
Aynı iş yerinden ayrılmış olsanız bile siz onları unutamıyorsunuz, o yaşadıklarınızı. Hatta beraber çalıştığınız insanların çocuklarının ne durumda olduğunu, şu anda ne iş yaptıklarınızı, hep irtibatlarınız devam ediyor. Bu sanki aileden de öte bir şey oluyor.